Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ranch Simulator'dayız bugün yine ve birkaç bir şey değişiklikler yapacağız. Biraz uykusuzum, daha hiç uyumadım. Bugün işten geldim geleli ve gözlerim falan şiş bomba gibi. Önce karakterimizi farklı rastgele yapalım. Lan bir önceki güzeldi, bu ne lan? Yani andırıyor beni sanki. Değil, değil. Hmm. Andırıyor sanki. Kapat diyelim, evet diyelim. Yukarı geldi herhalde. Neyse. Ne lan? Ee, ha, görüntü, ses. Burada hiçbir şeyimiz yok abi. Tamam. Şunu görüş mesafesini düşürelim. Orta. Bulut da orta yapalım. Tamam, uygula. Dondu sanki. Başlayalım abi oyunu. Hey! Lan. İnşallah yarabbim yeni oyun dememişindir. Hey! Allah'ım. Ya Rabbim ben ne günah işledim ya Rabbim. Allah gitti vallahi gitti. <laughs> Sen mi ağlasam bilemedim lan. Evet. Şimdi kaydetmesem gitti. Genelde uyarı yapıyordu. Bak bu oyunu aldatması abi. Oyunda ayar değiştirdiğiniz zaman oyun yeniden başlayınca bir uyarı yapması gerekiyor. Bu ne ya? Bak abi. Benim şimdi bak burada bir ayar değiştirdiğim zaman oyunu yeniden başlatma gerekiyor. Çıkması gerekiyor diyordu. Ben tamam diyordum. O çık ona geldi herhalde. Ya da çıkı ben o mu sandım? Çiftlik nasıl değişik? <laughs> Çiftlik çok değişik değil mi? Benim çiftliğim... Oğlum bu ne? Nasıl ağaç varmış lan bu çiftlikte böyle? Allah Allah. Lan bu ağaçların hiçbiri benim çiftlikte yok. Niye böyle oldu? Benim bu ağaçların hiçbirisi yok. Ya o of. Neyse. En azından bilmeyenler için sıfırdan başlamış olalım abi. Ne yapalım? Geliyorsun abi, mektubu okuyorsun ilk başta. Sonra sol tarafta görüyorsun ne yazıyor? Duvardaki radyoyu aç. Bunu yaparken şunları alamıyorsun hiçbir şey daha. Duvardaki radyoyu aç. Diğeri neyse. Çadırı bul diyor. Çadırı buldum ve R'ye basıyorsun bir kere. Çadır bulmuş olsun. Enter. Geçelim. Zaten tuşları görüyorsun. Onları yapmanız yeterli. İnsan hani böyle yapmak istemediği bir şey yapar. O an insan bir de ter basar ya. Yemin ediyorum aynısı oldu. Dur üstüne soğuk su. <laughs> Soğuk suyumuzu açtık hem de kavanozla. Lan abi ya. Neyse ya. Vardır bir şey bunda herhalde. Radyoyu aç. Geri kapat. Engeli kaldı diyor. Oyun silindi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. O arabalar, inekler, hayvanlar, domuzlar, keçiler, koyunlar hepsi gitti. on binde dolarımız vardı. Neyse anladık. Şeyler yap diyor. Git arabayı yap şimdi. Tabii ki de ayak şuradan birkaç bir şey yıkabiliriz aslında. Boş durmayalım. Oğlum kapıyı niye kapadı? Biz kapıyı açıp bıraktık gittik. Burası neresi? Ha, yavaş kapıymış o. Ee, hızlı bir şekilde parçalarını birleştirelim aracın. Bak bunlar yok da. Bu yeni gelmiş herhalde. Abi de araba orada. Anlaşıldı. Gördüğünüz gibi arabanın parçalarını alıyorsunuz, atıyorsunuz buraya abi. Arabaya koyamıyoruz çünkü araba daha bozuk anasını satayım. Araba burada yığını şu an. Burada iki parça daha varmış. Parça ne lan? Ee, o türmak eksikmiş. Neyse abi ya. Sağlık olsun. Sizlerden bu video özel bilmiyorum ya. bin like atsanız bile herhalde moralim yerine gelir. Belki. bin like'a bu iş çözülür. Hani insan bazen böyle durumlara gelince ilk düşündüğü şey ne? Çıkarım oyununu oynamam. Yani herkes bunu düşünüyordur. Ama Ranch sevdiğimiz için, iyi bir abimiz olduğu için oynuyoruz. Yoksa şimdi oyunu çoktan bırakmıştım abi. Oğlum daha ne istiyorsun lan? Bak koltuğun biri yok. Kaçta gideyim kaç. Koltuk ta nerede? Keşke gelirken getseydik ondan. Suyun içinde kaldım ya. Sizde böyle oluyor değil mi? Bir şey yanlış yaptığınız zaman ter basıyor falan, insan böyle terliyorsunuz. Neyse en azından çiftliğimiz sağlam duruyor. Yani sıfırdan başladığımız, başladığımız gibi duruyor.
Ana burada ağaç varmış. <laughs> Biz bu ağaçların hepsini kestik. Bir tane ağaç yok bizim şeyde, çiftlikte buralarda. Bizimkiler yamyam gibi anasını satayım. Bir girdiklerim ormana, ormanı kurutmadan çıkmıyorlardı. Bu arada e, videomu yeni izleyen arkadaşlar, video kanala, ne videosu, kanala abone olup video like atarsanız, bir de bildirimlerin tümünü açarsanız çok sevinirim. Gel bakalım. Paramız da var herhalde değil mi? Dede biraz para baktı. Dede kaç para baktım? beş yüz dolar. beş yüz dolara inek alınmaz herhalde. Alınmaz evet. Pat diyecektim. Görev tamamlandı evet. Teşekkür ediyorum. Kaç para verdin? Hiç. Bak. Oyunda hala İngilizce terimler var. Bunları e, tabi bildirdim oyun yetkililerine. Bu on beş Haziran, Ocak, Mayıs, ne Mayıs lan? Biz hangi ayda lan? yedi. Temmuz, on beş Temmuz'da oyunda yeni bir güncelleme gelecek yine. Yani gelmesi için yedi günümüz kaldı. Hatta bu videoyu yarın atacağım, altı gün kalmış oluyor. Şu an arabacıyla konuş diyor. <clears throat> Bu arada arabacıları ayırmışlar. Şuraya bir karı koymuşlar şuraya. Bu karı ne işe yaradığını bilmiyorum. Yes. Yes. I'm no. Yes, thank you. Ha bize e, şu kitap verdi. Alayım şunu. Devam et. Araba geri. Hoşça kal. Araba çık. Araba bin. Radyo kur. Radyo dinlemeyeceğiz ki boşuna bizden para alıyor ya Rabbim yine. Ee, bunu ne renk yapalım? Ne renk yapalım? Benim favori renkim. Dur lan bu kez farklı bir renk yapalım. Oh. altmış dolar oturduk yere altmış dolar harcadık. üç iki yüz dolar geldi, iyi. Hard Store'a git diyor. Hard Store ne dedi lan, dur. Oradaymış. Hard Store dediği yerde işte hırdavatçı oluyor abi. Oraya gideceğiz. Hızlı bir şekilde gidelim. <clears throat> Sen ne dedik, gözleri doluyor lan. Motorda ne yalan söyleyeyim. Allah var. Yanına gerek yok. Aa burada oturdu. Burada şu an. Burada duruyor. Bir azıcık büyüteyim. Kendimizi. <laughs> Nedir? Örümcek. Korktun mu? Korkmadın mı? Neyse geçelim o işe. Levyenin sapını aldım. L L L. Ne istiyordu başkan bu? Ee, ikisini aldık.
Başka ne istiyordu bu lan? Cihet table sav. Cihet table sav. Bu mu oluyor? Şu. Ya ben şunu alsam olmuyor mu? Para etmez ki ona. Gözümüz yükseklerde ama paramız yok. Paramız. Fakiriz. Yaya olarak hareket eden insanlara ne ad verilir? Fakir diyen bir arkadaş var. <laughs> Hatırlar mısınız onu? Table sav diyor. Aldım. Ninna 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 ninna. Gitti de oyunumuz. Bize daha mı iyi oldu? Büyük oldum ya böyle. Büyüdüm ya biraz. Satıcı. Ha, market. Tamam. <clears throat> Tavuk alacağız herhalde ya. İki tavuk. Bana oradan iki tavuk. Bir çuval yem. Ee, bir yumurta sepeti. Lan abi o değil de şimdi gideceksin. Ayı avlayacaksın. Yaptığın evleri tek tek bir daha yapacaksın. Para kazanacaksın. Tabii ben yaparım yaparım. Niye yapmayayım? Seve seve yaparım hem de. Satıcı abla. Bana ne ya? İki tane tavuk. Bana oradan iki tane tavuk ver. Bir de yumurta sepeti abla. Gelmişken yem alalım. O bir çuval yem bunlara var ya saatlik yetmez. İşimizi garantiye alalım. Yem. Sepet. Bunu normalde almaz ama alıyorum. Neden? Ava gittiğimiz zaman. Allah'ım bu ne para artıyor lan. dört. Ava gittiğimiz zaman sap sap arabaya on tane et koyup gezmeyelim diye abi. Aldım onu. Affedersiniz. Ecücük esnedim sanki. Geçti ya. Uykudan geberiyorum, o yüzden oluyor bunlar hepsi. Gel lan buraya. İşte bunlar hepsi tamamen uykusuzluktan. Ee, dün saat üç gibi falan kalktım herhalde. Saat. Ee, şu an saat dün sabah da çalıştım bir de yatmadım. Saat şu an yedi kırk falan olmuş. Yani ortalama üç aşağı beş yukarı. Tavuğun aşağı. üç aşağı beş yukarı yirmi dört saati geçtik artık, onu geçtim. yirmi altı dört yedi yirmi yedi saatte falan yatmıyorum şu an.
En çok merak ettiğim bir soru var. Ranch Simulator'ın on beşinde gelecek güncellemede ne geliyor? Düşünsenize bir de oyun geliyormuş. Kurban da kesin diye. <laughs> Bence bunu eee, Ramazan etkinliğine yakın bir şey de yapabilirler. Ramazan'a yakın ya. Hani o tarz bir etkinlik falan düşünme şansları var diye düşünüyorum. Bir daha bir şey sorayım bir de. Bende üst dudak tembelliği varmış. Öyle bir şey var mı? Yalan mı konuşuyorlar bana? Tavuklar çıkarıldı. Nereye çıkar kanka? Buraya çıkarayım dur. Gelin lan buraya. Aa, hakikat buraymış lan. Hemen gidin hemen dışarı hemen. Hemen. Suyunuz da var bedava. Gelin oğlum, daha ne istersiniz? Allah'tan mı korkacaksınız lan? Allah lan Allah'tan da mı korkmazsınız lan? Ne güzel yeminiz önünüzde, suyunuz önünüzde lan. Zıkkım mı yiyeceksiniz daha lan? Small Cube Blueprint Build. Evet. Small. Evet, İngilizcemizi burada sorgulamamız lazım şimdi bizim. Small. Ne demek? Küçük. Kup. Kulp. Bunun ismi nedir lan? Testere. Build diyor. Build yap. Leaf Spring. Ha, şuradan bir şey yap diyor ama ne yap diyor? Ha, tavuk kümesi. Şu mu oluyor? Small coop. Ha, anladım. Tamam. Yıkma işlemlerine geçelim. Ee, yıkalım şuraya abi. Sonra bunu yıkmayacağım. Buraya farklı bir şey düşünüyorum. Ee, tuhaf olsun. Ağaç. Kırılmak için bir tane ağaçsın. Bir balta vuruyorum, düşmüyorsun. Senin yaptığın Çorumlu yapmaz. Terbiyesizlik yapma. Sevildiğini bil. Efendi ol. Small coop. Duvarın dibine değil abi. Azıcık ecücük geriye şöyle şöyle. Az, az. Tamam. Arkaya boşluk bırakmadım ki zımbırtı arkaya girmesin, yumurtlamasınlar diye. on beş tane tahta. Anasını satayım. Bir yarım saatten önce keser bunu bu. Tabi sıkıntı yok. Bunun büyüğünü alacağız. on beş, yedi tane tahta lazım. sekiz tane, iki, dört, beş, altı, şundan yedi. Ee, bir tahta da lazım ya. Aa. Hazır da varmış.
Hadi kardeşim hadi. Hı değil ötüyorsun. Gören de dünyayı kurtarıyor sanacak ya. Ama oyuna şunlar yeni gelmiş. Bak onlar ben görmedim daha önceki yamada. Şey, güncellemede veyahut da ilk yaptığımızda, ilk geldiğinde. Keşke otomatik yemlik de gelse la. Bu hayvanlara yem vermekten gına geldi bize. O dede nasıl silindi oyun lan ama lan. Gitti lan. Lan yirmi beşi on gündür onunla uğraşıyorum ha. Yaz bir Ercan sözü der ki kaybetmekten korkma. Ki kazanabileceklerini yok, kazanabileceklerin sınırı olmasın. Güzel laf lan. Ben bunu, bunu yorumlara yazın ha. Kaybettik, kaybedeceklerinden ve de kaybettiklerinden mi? Yok. Kaybedeceklerinden korkma. Çünkü kazanabileceklerinin yol açar. Neyse öyle bir şeyler işte ya artık. Gerisini siz bilirsiniz. Benim anlatmama gerek yok. Aranızda profesörler de var, biliyorum onları. Bir tane tahta, bir tane. Kulağımı şişirdin. Kestin iki tahta, tamam. Görevimiz tamamlandı. Hava arası yıkıldı. İkinci kat yıkıldı. Niye yıktınız? Neyse ilk görevleri hemen hızlıca yapalım bunu da. İkinci kat tavan arası. Ben bunu yıkayayım hemen. Bunu yıkmayı biliyorsunuz herhalde abi. Bunu videoya dahil etmeyelim. Elinize taba basıyorsun. Eline şey alıyorsun, çemeli. Çemeli demişim. Levyeyi. Vuruyorum böyle işte ya. Vurmuyorsa bil ki ona takılan bir şey vardır. Engel. Yani bir engel varken ikinciyi kesemezsin. Ve sıra önemlidir mesela. Şöyle. Mesela bak her şeyi kırmıyorsun. Önce bir belli bir şey vardır. Ana olan şeyler. Ana olan şeyler kırdığında geri kalan kendisi geliyor. Ben orayı bir yok edeyim geleyim.